Gerçeklikten kaçış trenine hoş geldiniz. Kabin memurumuz yanınıza gelene kadar bilet ve kimliklerinizi kontrol ediniz. Aksi takdirde <laughs> infaz edileceksiniz. İçeriye adım attığınız andan itibaren geçmişle ilgili anılarınızı kaybettiniz. Endişelenmeyin. Bu sizin tercihinizdi. Burada zaman eğilir, anlam bozulur ve kimlik unutulur. Neden mi buradasınız? Bunu siz seçtiniz. Bir zamanlar yalnızca hayatta kalmaya çalışan insanoğlu, hayatta kalmak kolaylaştıkça en azından bazıları için can sıkıntısı başladı. Ve biz eğlenceyi icat ettik. Önce arenalar geldi, sonra şenlikler, tiyatrolar, televizyonlar ve sonra TikTok'lar. Artık her anımız bir gösteri. Her saniyemiz dolu. Her sessizlik bir sorun. Bu tren nerede mi duracak? Durmaz, duramaz. Çünkü bu tren kaçıyor. Gerçeklikten, sorumluluklardan ve kendinden. Peki bir yolculuk hiç bitmeyecek mi? Bir yolculuğun da sonu gelecek. Ve sorular o zaman gelecek. Gerçekten yaşadın mı? Yoksa sadece izledin mi? Kiminleydin? Kime güldün? Kimi hiç duymadın? Zamanını nasıl harcadın? Kimin hayallerinin peşinden koşarak yaşadın? Gerçeklikten kaçabilirsin ama kendinden ne kadar uzağa kaçabilirsin? Gerçeklikten kaçış trenine hoş geldin. İstediğiniz zaman geri dönebilirsiniz.